Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Azerbaycan serimizin herhalde yanlış hatırlamıyorsam beşinci bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde hani artık İran'ın kaderini değiştirecek hamleyi yapacağız. Bir önceki bölümümüzde zaten Rusya'nın savaşını halletmiştik ve Rusya'nın birçok bölümünü almıştık ve Azerbaycan bu bölgede artık bölgesel güç olduğunu göstermişti tüm dünyaya. Tabii ki de İran alırsak bu bölgedeki en büyük güçlerden birisi olacağız. Yanımızda tabii ki Hindistan ve Çin gibi devletlerin olması yanı sırasında Azerbaycan'ın da İran'ı fethetmesi. Dolayısıyla bu bölgede harbiden büyük bir söz sahibi olacak. Keza Türkiye'nin de Avrupa'da ilerlemesi sürecek ve Avrupa'da ilerlemesi Azerbaycan'da Asya'da birlikte bir güç haline gelmesi bu iki Türk devletinin de en önemli bir parçası olacak. Tabii ki de dediğimiz bir Irak bölgesini biz Türkiye'ye vereceğiz. Şöyle mi versek yoksa direkt Irak sınırı versek diye düşünüyorum. Neyse biz güzel bir sınır e, ilan ederiz. Yani biraz riskli bir savaş olacak bizim adımıza. Çünkü görmüş olduğunuz gibi İran'ın güçlü bir ordusu var ve bunun yanı sıra bizim de iki seviye kalelerimiz var. Umarım savunmayı da başarılı bir şekilde hallederiz ve bu savunmanın ardından İran'ı yenebiliriz. Biraz paramızın aslında birikmesini de bekleyebiliriz. Çünkü parasal anlamda sıkıntı yaşamak istemiyorum. Keza Azerbaycan olarak da ordu çıkabilecek ana bölgemiz burası. Yani biraz bekleyelim, böyle yatırım yapalım veya işte ondan sonra asker basalım gibi durumlar olmayacak. O yüzden İran Savaşı öncesi biraz para biriktirmek çok güzel olacaktı. Enflasyonda girmiş oldu. Bu arada savaş yorgunluğumuz yüzde seksen yedi civarlarında. Hollanda Savaşı vardı biliyorsunuz ki bir önceki günde ve Hollanda Savaşı'nda bu bölüm öncesi hallettik. Şu anda İran Savaşımız otuz Ocak iki bin yüz on bir yılında başlamış oldu. Sizlerden ricam video beğenmeyi ve kanala abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Emek veriyoruz. Emeğimizin karşılığını almak istiyoruz. Ulan şurada yedi yüz otuz bir bin sandım anasını satayım. Evet şimdi iki dakika bekleyip hemen bir like, bir abonelik fikriniz varsa da bir yorumunuzu alırsam teşekkür olurum. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Açıklamada bulunan linkten de sorumuza katılmayı unutmayın. Şimdi İran Savaşı başladı. Diyorum. Abi adamlar tekte indirdi orayı. Çok iyi olmadı, hoş olmadı bizim adımıza. Ama önemli değil, hemen toparlarız. Orada on sekiz binlik bir ordu var. Bu on sekiz binlik ordu da bize büyük bir sıkıntı yaratabilir. Ama onun yanı sıra basmış. Aa, Nahçıvan burada şey kaldı, hapis kaldı mı? Gerçi Türkiye'de ikmal gelir mi? Oyunda öyle bir şey var mı bilmiyorum, hatırlamıyorum. Bakalım. Ya on sekiz binlik orduyu yenmek için bekleyeceğim ama on sekiz binlik ordunun saldırmasını da bekleyebiliriz. Çünkü riskli bir bölge. Yağma yapıyor şu anda terbiyesiz herif. Yani hiç hoş değil hocam. Hiç hoş değil ama ben kusura bakmasın o bölgeye biraz göndereceğim ordu. Çünkü almamız lazım. Yağma yapılmaması gerekiyor. Hele ki Azerbaycan'ın ana karası. Bütün topraklarımız değerli fakat yani o bölge daha değerli bizim adımıza.
Şu anda on sekiz binlik orduyu da hallettik. Evet. Tamam, Doğu da bitti abi. Doğu da bitti. Çok iyi o zaman. O bittiyse ilerleme yapalım. Çünkü doğudan ilerlememiz batıdaki orduları şaşırtacaktır. Bu durumda kırk dokuz binlikte bir ordu var. Hemen bu orduyu şöyle Kapan bölgesine gönderelim. Çünkü kırk dokuz binlik ordu Kapan'a saldırı işlemine girişebilir. Bu arada Bakü'de falan gayet iyi ordumuz var. Bu ordularla birlikte biz güzel abi, orduyu bölmesi hoş oldu bizim adımıza. İran'ın muhtemelen ekonomik anlamda büyük bir zarara uğrattığımızı düşünüyorum. Ben geri kalan kısmımızla birlikte ordularımız saldırıya geçeceğini ve saldırıyla, saldırıyla birlikte İran'ın büyük bir bölümünü almayı hedefliyoruz. Ya umarım tamamını alırız. Kaç eyaletimiz var hocam? Bizim yüz altı, adamlar on üçüncü. Tamamını alamayabiliriz arkadaşlar. Irak kalabilir ya. Irak kalırsa da ayrı bir savaşta Türkiye ile bu e, durumu ele alıp ve Irak'a Türk topraklarını kazandırırız Irak'a. Şimdi devam abi. Doğuda yapmış olduğumuz tüm saldırılar başarılı. Evet. Oo. Oo. Hocam. Türkiye. Oğlum o ordu ne lan? Beyler bu savaşta biz G G olabiliriz arkadaşlar. O ordu ne hocam? Şimdi biz aslında bir barış anlaşması yönünde bir anlaşma da yapılabilir. Onun yanı sıra bir daha saldırılabilir. Ya işte Türkiye ile beraber bu işleme girişilebilir. Abi ordu ne ya? Orada yüz yirmi binlik bir ordu vardı. Oğlum bu adamlar nüfusuyla yani abi adamların ekonomisi çok iyi ya. Tahran alırsak çok iyi. Tahran alırsak çok iyi. Neyse pes etmek yok arkadaşlar. Pes etmek yok. Devam abi. Son gücümüzle saldırmaya devam ediyoruz. Tahran'ı falan alırsak çok iyi olacak. Bu arada seksen iki binlik bir orduyla geldi. İran harbiden bizi üzdü hocam. Bizi üzdü. Bir barış anlaşması yönünde bir anlaşmaya gidelim yoksa oğlum çok başarısız bir savaş oldu bizim adımıza ya. Ben bu kadar beklemiyordum abi. Bu nedir ya? Barış anlaşması yönünde gideceğim ama bunun yanı sıra Türkiye'yi çağırabilirim. E, Türkiye'yi çağırsak ne olacak? Sıkıntı yaşayacağız. Barış... Gel beyaz barış yapalım canım. Gel canım. yüz yirmi bir bin ordu ne ya? Eğer bunu kabul etmezse Türkiye'yi ben çağırıyorum. Çünkü yani büyük ölçüde zarar göreceğiz. Yok, kabul etmiyor. Abi orada gitti. Ee, Bakü'yü toparlama zamanı. O zaman beyler. Hadi bakayım Türkiye. Göster gücünü hacı. Göster gücünü, yoksa bizim gücümüzü bitirdiler. Bizim gücümüzü bitirdiler. Yani paramız azalıyor gitgide. Yapmış olduğumuz tüm stratejik hamlelerde sıkıntı yaşıyoruz.
Abi adamlar şey gibi geliyor ya. Yavaş lan. Abi önemli olan Bakü. Bakü'de bütün ekonomimiz orada. Bütün ekonomimiz orada. Bakü'yü toparlamak lazım. Doğu'yu da toparlamak lazım. otuz sekiz binlik orduyu toparlam almamız gerekiyor. Abi bu nasıl bir savaş ama ya. İran sende nasıl bir ordu varmış hocam ya. Türkiye'ye bakar mısın? Türkiye zaten bizden beter anasını satayım. on bin. Abi ordu nerede Türkiye'nin? Abi Türkiye'nin ordu yok. Mükemmelsin canım. Evet. Beyler sonumuz geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Yani o kadar <laughs> yapmış olduğumuz savaşlar neticesinde başarısız olduk. Şimdi İran Türkiye'den de ilerliyor. Yani mis. Mis hocam mis. Yağmalar yapılıyor. Koskoca Rusya'yı yen. Sen gel nerede takıl. İnanılmaz ya. Abi bu savaş böyle bitmemeliydi ama ya. Yok abi ben orayı da vermem ama ya. Ben orayı da vermem ya. Böyle bir barış anlaşmasını kabul etmem hocam. Ana karamı vermem. Yani zorlasak seni yener miyiz? Yani. Yani ama vermem abi. Ben vermeyeceğim. Sonumuza kadar savaşırız. Son kanımıza kadar savaşırız. Olmadı yenilir çıkarız yani. Ama hakkımızla yeniliriz. Yani biz masada kaybetmeyiz bu savaşı. Devam. Paramız evet bitiyor. Şimdi ilk ordu orada var. dört binlik ordu orada var. Parayı bitirmememiz gerekiyor ki para da bizim için önemli. Bakü'ye biraz daha zorlayalım. Çünkü dört binlik orduyu muhtemelen alabiliriz. Evet, orada toparladık. Bu Doğu bölgesinde ben biraz çok sıkıntı görmedim. En azından şu bölgeyi bir halledelim. Çünkü buradan ilerleme söz konusu olabilir İran cephesinde. Tamam, Bakü'ye saldırdılar. Maalesef ki Kaban bölgesini kaybettik. on iki binlik ordu. Oğlum ordu, lan ağzımı ayrı açayım ya. Kurban olayım ağzımı ayrı açayım. Ben bir kaleye basayım ya. İnşallah hemen almazlar. Almadan önce de toparlamam lazım. Şimdi Nahçıvan'ı kurtaramayacağız gibi gözüküyor. Orada hapis kalacak ama Bakü'yü falan toparlamamız lazım. Buralarda ne kadar ordu var hiç bilmiyorum ama e benim on dört binlik ordu ne oldu ya burada? Hayda, Bakü'de gitti beyler. Bakü'yü de gitti. Bakü'yü de kaybettik. O zaman beyler topyekün bir savunma işlemine gireceğiz ama abi ya büyük savaş kaybediyoruz. Olmadı ki ya. Gerçekten büyük savaş kaybediyoruz. Ekonomik anlamda bitiyiz. Şu savaşı artı on nasıl kazanabiliyoruz? Ben hayret ediyorum hala ya. Harbiden nasıl kazanıyoruz abi? Bir şey istemiyor mu ya? E güzel abi, beyaz barış hadi. Hadi abi.
Bakü'yü aldık tekrardan. O da iyi. O da iyi abi. Bakü'yü aldıysak yani desteklerimiz her zaman Bakü'ye devam edecek. Çünkü Bakü önemli bizim adımıza. Bütün ekonomimizin orada toplanması önem sarf ediyor. Şimdi bütün ekonomi hem orada hem yani ülkemizin başkenti hem bel kemiğimiz. Yani büyük sıkıntıdayız. İran Anadolu'da ilerliyor, Doğu Anadolu'da. Türk ordusu, Türkiye'nin ordusu daha yani Akdeniz sınırlarına, Ege'de daha yakınlaşamadı. Keşke savaşa Türkiye'yi çağırsaydık. Büyük bir hata yaptık. Kapan'ı yine kaybettik. Yani Kapan artık gidecek abi. Ya Nahçıvan'ı salacağız. Kapan'ı alacağız. Çünkü artık yani Nahçıvan'ı da tutmanın bir anlamı yok şu anda bizim için. Yine şuralara biraz destek atalım ki Bakü'ye büyük bir destek atacağım. Bakü bizim adımıza önemli. Tamam, o bölgede önemli ama bölgeyi tutmak için ikinci seviye kaleleri de inşa edilebilir ama paramızın maalesef yetmediğini görüyorum ama basacağım abi. Basacağım. Umarım saldırmazlar bu bölgeye. O yüzden dikkatli bir şekilde ordulara basıyorum. Ee, bölgeye biraz daha destek atalım. Keza aynı zamanda buraya da bir destek atılmalı. Ya iki seviye kale gitti beyler. İki seviye kale gitti ve orayı kaybettik. En önemli bölgemiz de aslında bizim. Orayı da maalesef kaybettik. Doğu bölgesini bir tık güçlendireceğim. Burayı da güçlendirmemiz lazım. Meleki Kapan falan çok önemli de abi. Ya bak kimse bir yer almıyor. Hadi abi. Kabul et. Türkiye mi kabul etmiyor acaba? Evet, Türkiye kabul etmiyor ve yağmalanıyoruz maalesef. Buralarda ne kadar ordusu var hiç bilmiyorum. Bir denemek istiyorum. Yani saldıracağız veya alacağız. Buralarda ordu bölünme işlemleri gerçekleşecek muhtemelen İran adına ama yani yapmış olduğu bütün bölünmeler sonucunda nasıl bir durum sergilenecek hiç bilmiyorum. Buralar paramız eksiye gitti. Çok kötü. Aa, anakaramıza sanki bir toparlama işlemi gidilebilir abi. Şimdi umarım yapmış olduğumuz hamle yanlış değildir. Bir hamle yapacağım. Yani bu bölgeyi biraz daha toparlamak istiyorum. Nahçıvan'da ne kadar ordusu var merak ediyorum. Keza burada ne kadar ordusu var yine merak ediyorum. Yani buralar önemli çünkü Türkiye bir topyekün saldırı işleminde. Biz de topyekün bir savunma işlemine gidiyoruz. Burada ne olmuş? Buraya kim saldırdı ya? Ne ara saldırdın oğlum buraya ya? Allah Allah, adam var ya. İçimizden geçti, içimizden. Orada üç bin dokuz yüz. Orada yok. Çok güzel abi. Çok güzel. Biz bu bölgeyi alırız. Anadolu'da ilerlemesini durduracak hamleyi yaparız. Abi biz yol yakınken kredi almamız lazım ya. Kredi alalım, şöyle biraz toparlayalım kendimizi. Şimdi Nahçıvan'ı ben tutmak için ilerleme sarf edebilirim. Bakü'yü de Ha, Bakü'ye alınmaz. Bakü alınmaz. Bakü'ye gelen ordu haddi hesabı yok.
Hele buradaki orduyu da haddi hesabı yok. Şimdi bir ilerleme yapacağım. Ama nedir, nedir, ne değildir bilemiyorum buralar. Yani burada ne kadar ordusu var hiç bilmiyorum. Bilmiyorum, bakacağız. Hacı, bakacağız. Bakalım. Orada üç binlik orduyu tamamladık. Nahçıvan'ı aldık. Tamam, orada da on iki binlik ordu varmış. Çok değil. Orada yedi bin beş yüzlük ordu var. Biraz o bizim canımızı sıkabiliyor. Oğlum yani şöyle bir bakarsanız İran'ın ordusu tamam Türkiye'de ama İran'ın büyük bir ordusu da kalmamış gibi ya. Şurada on iki binlik ordusu haricinde biz saldırıya geçersek eğer bir şeyleri yapabiliriz. Bir şeyleri başarabiliriz. Devam abi. Devam lan. Devam abi. Hadi lan. on iki bin unutmayın, iki seviye kale var. Şurada ne kadar ordusu var? Merak ettim. Ee, bu bölgeden de bir ilerleme gerçekleştirelim. Yani İran'ı nasıl yeneceğiz bilmiyorum. Ama yen, yenmemiz lazım abi. Tamam, bin sekiz yüzlük ordu var. Çok da değilmiş abi. Tamam, orada ikmallerini kestik arkadaşlar. İkmallerini kestik. Hiç sıkıntı değil. İkmallerini kestik. Şurada bir yirmi binlik orduyu ben liman bölgemize çıkartmak istiyorum. Buralarda biraz desteğe ihtiyacımız var. Bu desteğin gelmesini bekleyeceğim. Keza e, buralarda bir halledelim ama Türkiye bu toprakları kaybetme riski çok yüksek. Yani bu sebepten dolayı da kaybettiği, e, kaybettiği takdirde biz bu bölgelerde sıkıntı yaşayabiliriz. Bu sebepten dolayı da buralara şöyle cüzi ordular olsun. Yani biraz yardımlarımızı göndermek istiyoruz. Burayı tutmak bizim amacımız, ana görevimiz. bin sekiz yüzlük ordu var demiştik. Burayı alalım. Burada on iki binlik bir ordu var. Yine bir bekleme içerisindeyiz. Yapmış olduğumuz, basmış olduğumuz ordular biraz daha bekleyecek. Çünkü paramız maalesef yeterli değil. Devam abi. Tamam. Yani oralar sıkıntı değil bizim için. Şimdi on binlik ordu böyle beş bin beş bin bölünsün. Çünkü bazı bölgelerde sıkıntı yaşayabiliriz. yüz altmış yedilik ordumuz var. Yani iki bin beş yüzlük ordu nereye gidiyor bilmiyorum ama buranı, buranın buraya gitmesini önemli ölçüde isteyeceğiz. Böyle bir bakıyorum. Toparlanmış mıyız? Toparlanmış mıyız? Toparlanmışız yani. Kötü de değiliz arkadaşlar. Tamam. Tamam abi. Bu kadar normal bir ordu bizim için. Sıkıntı değil. yirmi yedilik ordu. Şurada ne kadar ordu vardı lan? Hiç görmedim. Abi biz şu bölgeyi biraz toparlayacağız. Bir geri çekilme, bir geri çekilme. yirmi binlik zaten bir yirmi üç binlik bir ordumuz var. Hele ki büyük bir ekonomi sarf eden İran'ın bayağı bir ekonomisi yani azalmış durumda. bir milyon dört yüz yirmi beş bin civarlarına da düşmüş. Şimdi toplasam bayağı da bir ordumuz varmış hacı.
Abi ya maalesef buraya rushlamamız lazım. Rushlamamız lazım. Hakkari'yi almamız lazım. Hakkari'yi aldığımız sürece de bizim buraları bir ele geçirmemiz lazım. Hele ki Musul bölgesinde ele geçireceğiz. Musul'da önemli bir bölge. üç binlik ordumuz var. Devam abi. Tamam. Orayı aldık. Tamam. Doğu Anadolu'da bölgesinde yine bir ilerleme söz konusu İran tarafından ama on dört binlikte bir Türk ordusu var. Orayı da halletmemiz lazım. Abi bizim şuradan bir kaybetmeme durumumuz var. Yani eğer kaybedersek G G oluruz. Yani ordular bölünür. Yani tüm önlemimizi biz aslında Anadolu bölgesine almamız lazım. Tampon bölgesi oluşturmak için çünkü. Şöyle bir ilerleme sarf edelim. Başkent bölgesine de geldik. yirmi bir binlik ordumuz da ilerlesin. En azından bu bölgeyi de yağmalama işlemlerinden bir kurtaralım. Devam. En azından bir gözümüz gönlümüz açılsın ya. Tamam, çok güzel abi. Lan yanlışlıkla ilerledim var ya. Yanlışlıkla ilerledim ya. Yanlışlıkla ilerledim ama sıkıntı da değil abi. Sıkıntı değil. Şöyle bir ilerleme söz konusu. Irak'ı toparlamak üzereyiz neredeyse. Ben buralarda ne kadar ordusu var bilmiyorum ama on üç binlikte bir Türk ordusu var yani ilerlemesi lazım. Devam. Çok iyi abi. Güzel savunuyoruz. Güzel de savunuyoruz. Güzel de alıyoruz abi. Çok iyi. Hamlelerimiz mükemmel. Uf, orada var ya. Hoş olmayan bir durumla karşılaştık ama en azından bir durumu ele alırız gibi gözüküyor. Tahran'a güzel bir saldırı gerçekleştirelim. Başkent bölgesi bizim için önemli. Bu bölgeden de bir ilerleyelim çünkü Doğu bölgesinde ne kadar ordusu olduğunu görmüştük. Yani buraya büyük bir hamle yapabilir. Bu arada video on sekiz dakikaya yaklaşmış. Bu noktada arkadaşlar bir sonraki bölümde ben gaza geldim, devam ediyordum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayın. Aynı zamanda aşağıda kendi sorumuza katılabilir. Ayrıcalıklardan olmak istiyorsanız katılımıza üye olabilirsiniz. Bir sonraki bölümlerde videolarda görüşmek üzere.